Seçtiği parçalar için toplamda 500 lira ödeme yapan İlayda alışverişine devam ederken biz de Hülya'nın yanında alıyoruz soluğu. Hülya, nasıl bir ayakkabı tercih ettin anlat bakalım.
Çok güzel iki tane stiletto giydim. Gerçekten ikisine de bayıldım. Sadece kararsızım hangi renk? Bu mu? Bu mu? Bu mu? İnanılmaz güzel yapmışlar ya.
Fiyatları ne kadarmış peki?
Ayakkabım 400 TL ama biliyorsun ki fiyatı belirlediğim mağazalarımdan bir tanesindeyim dış ses.
Kararını verdiysen kasaya gidelim o halde.
Hadi kasada görüşürüz dış ses. Bakar mısınız? Böyle kreatif bir yarışmacı başka var mı? Ayakkabı bağcığı gördüm. Bunları da alacağım. Rica ettim. Ayakkabının üstünden çıkardık. Bununla kemer yapacağım. Moda deyince de ben zaten ben yokken burada bir sürü şeyler olmuş duydum ki. Artık Hülya yeni doğmuş geldi. Birazcık moda konuşalım bence.
Jüri bunları kemer olarak kabul eder mi sence?
Daha önce de ben kemer yaptım ama bir kemer alıp belki bunu yapıştırabilirim. İnce bir kemer. Yani ben bunu kemer haline getireceğim. Sen hiç merak etme dış ses. O iş bende.
Hülya seçtiklerine sadece 100 lira öderken biz de Melike'nin yanına ışınlanıyoruz.
Dış ses ürünümü teslim aldım. Şimdi ödememi yapıyorum 150 TL. Abi böyle bıraktım.
Hayırlı olsun, iyi günlerde kullan.
Çok teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim abi. Hadi ayakkabı ve çanta almaya.
Ramona, sen nasıl bir ayakkabı arıyorsun?
Vallahi bir güzel bir şey arıyorum ama hala bulamadım.
Ayakkabını seçerken Hülya'nın ne dediğini duymak ister misin?
Zaman içerisinde göreceksiniz ki hepiniz birer taklitçim olacaksınız. Ve ben izleyeceğim.
Geldiğim zaman söyledim, Hülya'nı seviyorum. O bana ne söylüyor?
Üzüldün mü buna?
O üzülmedim. Neden konuşuyorlar? Ben bilmiyorum. Beni tanımamış, görmemiş. Neden konuşuyor benim arkamdan? Hiç bilmiyorum vallahi.
Pardon, ben ne dedim ki?
Ben onun tarzını seviyordum buraya gelmedikten önce. Geldiğimde gerçek yüzünü hemen bana gösterdi. Bir gün koyma, izin vermedi keçe.
Moralini bozma Ramona lütfen. Hadi sen ayakkabını seç, biz de Eda'nın seçtiği ayakkabıları inceleyelim. Kararını verdin mi Eda?
Ben bunu alacağım da söz.
Çizmelerin fiyatı ne kadarmış?
500 TL.
Kararını verdiysen eğer şimdi ne yapıyoruz?
Kasaya gidelim mi?
Biz seni kasada bekliyoruz o halde. Eda seçtiği çizmeler için Doya Doya Moda'ya özel indirim alarak 150 lira ödeme yapıyor. Nasıl bir çanta arıyorsun Melike?
Biliyorsun ben çanta konusunda çok yeteneksizim. Gülşah Hanım geliştirmem gerektiğini söyledi. Umarım çantadan patlamam bugün.
Sadece 5 dakika süren kaldı bu arada.
Dış ses ben çantama karar verdim. Hadi kasada buluşalım.
Tam üzerime uygun cuk diye nasıl bir bot bulabilirim? İşte al kanıtı buldum. Sadece bunun şu gold üyesi var ya burada bir tane. Bunu çıkartmam gerekecek podyumda, o kadar.
Fiyatı ne kadarmış peki?
Bunun fiyatı 250 TL'ymiş.
Botlarına kararını verdin mi?
Kararımı verdim. Kasada görüşelim.
Aleyna seçtiği botlar için Doya Doya Moda'ya özel indirim alarak 225 lira ödeme yapıyor. Biz de hemen İlayda'nın yanına geliyoruz. İki çizme arasında kaldın sanırım İlayda.
Evet, bu iki deri çizmeyi çok beğendim.
Stiletto almayacak mıydın sen?
Vazgeçtim. Sürprizlerim var.
Şöyle bir ayağa kalk da endamını görelim. Senin boyun kaçtı İlayda?
1.76.
Maşallah, çizmelerine karar verdin mi peki?
Evet, kararımı verdim. Kasada görüşüyoruz.
İlayda çizmelerine 150 lira ödeyerek alışverişine devam ederken kızlarımızın kombin seçimi devam ediyor.
Bu sefer de ceket bir elbise denemek istedim. Bunu alırsam nasıl kombinlerim? İçime beyaz bir gömlek giyinirim galiba. Belime de incecik bir kemer takarım şöyle şuradan. Bir de stiletto giyinirim altıma. Bu şekilde kombinlerim diye düşünüyorum.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış peki?
Fiyatı 385 TL'ymiş.
Bir an önce kombinine karar versen iyi olur Esra. Çok az zamanın kaldı.
Tamam, ben kararımı vereyim o zaman, sonra seninle tekrar kasada buluşalım. Hoşça kal. Hemen elbiseme karar verdim. Ne kadardı? Şöyle vereyim sizlere.
5 dakika süren kaldı Esra, biliyorsun değil mi?
Eğer yetiştirebilirsem ki yetiştireceğim, ayakkabımı ve çantamı alacağım.
Hadi koşalım o zaman.
Hadi beni orada bekle ya da ben gidiyorum, sen de gel, görüşürüz.
Nasıl bir aksesuar arıyorsun Hülya?
Ay şöyle taşlı taşlı bir şeyler yapmak istiyorum ben. Işıl ışıl parlamak istiyorum bugün dış ses. Dönüşüm muhteşem oldu diye şunları alacağım.
Kararını verdin mi?
Kararımı verdim. Kasada görüşürüz dış ses.
Hülya seçtiği aksesuarlar için 145 lira öderken biz de Ramona'nın yanında alıyoruz soluğu. Ramona da iki ayakkabı arasında kalmış anlaşılan. Kararını verebildin mi Ramona?
Daha karar veremedim. Kararımı vereceğim. Sonra da kasada görüşeceğiz.
Kasada görüşelim o halde. Ramona seçtiği ayakkabılar için 150 lira indirim alarak toplamda 350 lira ödeme yapıyor. Biz de hemen Eda'nın yanına ışınlanıyoruz. Neler seçtin bu mağazadan Eda?
60 TL çantam, 100 TL gözlüğüm ama ne yapacağız? Yalvaracağız.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Kasaya gidiyorum. Bay bay.
Aldıklarına 140 lira ödeyen Eda alışverişine devam ederken biz de Aleyna'nın yanına geliyoruz. Aksesuar olarak neler bakıyorsun?
Yüzük bakıyorum. Şu tarz bir şeyler işte.
Kolye takmayacak mıydın?
Kolye takmayacağım bugün. Cuma günü takacağım kolyeyi boynuma.
Süren bitmek üzere bu arada.
Kasaya git geliyorum.
Aleyna seçtiği aksesuarlar için 7,5 lira indirim alarak 150 lira ödeme yapıyor. Şimdi ne yapıyoruz peki?
Şimdi şapka almaya gidiyoruz. Go go go.
Kemerimi buldum. Şimdi kemerime uygun takı seçiyorum.
Gözüne çarpan bir şeyler var mı?
Şimdi kemerim siyah ve parlak bir kemer. O yüzden küpem de kemerimle uyumlu olsun istiyorum. Siyah parlak tonlarda bir küpe arıyorum. Aslında şu...
Kemerin gümüş, küpen gold detaylı ama.
Dış ses, bunu ben nasıl fark etmem? Ama baksana, bunun gümüşü de çok gümüş gibi değil.
Sen seçimini yap, biz seni kasada bekleyelim istersen.
Evet, kasada görüşelim.
İlayda seçtiği aksesuarlar için 55 lira öderken Hülya çantasına karar vermek üzere.
Hangisi acaba daha uygun? Şu. Tamam abi, ben bunu alacağım. Ne kadar fiyatın?
Hülya seçtiği çanta için 100 lira öderken biz de Eda'nın seçtiği aksesuarları inceliyoruz. Nasıl bir aksesuar arıyorsun Eda?
Gold bir yüzük arıyorum.
Küpe almayacak mısın?
Küpem elimde.
Yüzüğünü de seçtikten sonra kasada buluşalım.
Tamam, bay bay.
Eda seçtiği aksesuarlar için 20 lira ödeyerek alışverişini tamamlıyor. Alışverişin nasıl geçti Eda?
Alışverişim çok güzel geçti. Şimdi toplanma yerine gidiyoruz. Param arttı, mama alacağım sokak hayvanları için. Bir de villaya gittiğimde kemerimde ve elbisemde ufak dokunuşlar yapacağım dış sesçim. Gidiyorum. Bay bay.
Samsunlu kovboy olmanın zorluklarını yaşıyorsun sanırım Aleyna. Hala şapka seçemediğine göre.
<laughs> Samsun'a, memleketime de selam olsun.
Şapkaların fiyatlarını öğrenelim mi?
Bu şapkalar tabii ki bana özel. Şu an 75 TL'm olduğu için abi bana 75 TL'ye verecektir diye umut ediyorum. Ay. Al abicim 75 TL. Her işimi hallediyor abi ya, sağ olsun. Alışverişim bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Kızlarla toplanma alanına gidiyoruz ve podyumda giyinmek için çok heyecanlıyım. Hadi bay bay. Abi kolay gelsin, iyi günler, hoşça kal.
Çok güzel bir model beğendin. Harika, mükemmel.
O zaman zamanım çok az, ben hemen bunu alayım çıkayım.
Tamam, koşarak gidelim mi?
Hadi koşarak gidelim.
Hadi, hemen gidelim.
<laughs> Hadi koşarak gidelim.
Seçtiği çanta için 50 lira ödeyen yarışmacımız İlayda da alışverişini tamamlıyor. Şimdi nereye gidiyorsun İlayda?
Kızların yanına toplanma noktasına gidiyoruz.
Hadi gidelim o zaman. Elbise kemer uyumu şıklığında Ramona da aksesuarlarına karar vermek üzere. Sadece küpe mi alacaksın?
Çok kalabalık olmak istemiyorum yani. Bugün sade o şık olmak istiyorum.
Sen seçimini yap, biz seni kasada bekliyoruz o halde. Hangisini alıyorsun Ramona?
Vallahi bu küçük sade şık, bu da ki büyük de göze görsenen.
Bir dakika içinde karar vermen lazım.
Tam bu olur.
Ne kadar ödüyorsun küpelerini?
45 mi? 45 lira indirim mi yaptılar beyefendi? 40 lira oldu.
İlk alışveriş günün nasıldı peki?
Çok güzel. İyi. İndirimleri yaptılar bana. Beni seviyorlar.
Bugün jüriden iyi bir puan almayı hedefliyor musun?
İnşallah iyi olur. O Hulya söylemişti ya, ona göstereceğim ben. Hı.
Bir an önce diğer kızların yanına gidelim mi?
Hadi gidelim. Hoşça kalın.
Ay bakar mısınız, bana bir çizme lazım da çok acil. Stiletto da olur, bilemedim şu an kafamda hiç canlandıramadım.
Sadece bir dakika süren kaldı bu arada.
Şunun 36 numarası var mı beyefendi? Ayakkabı almadan çıkmak istemiyorum. Ama süeti de işi olsun ya. Yanlış karar verdim. Allah'ım ya Rabbim.
Stiletto almayacak mıydın sen?
Ya ne yapacağım? Şöyle bir stiletto daha güzel olur galiba ya. Bu da 37 numaraymış. Ben bunu hiç denemeden kasaya gitsem hemen alsam nasıl olur?
Kasaya gitmene gerek kalmadı Esra.
Neden, bunu bana hediye mi ediyorsunuz beyefendi?
Süren bitti çünkü.
Yani ben hiçbir şey alamayacak mıyım?
Sadece bir dakikan kaldığında seni uyarmıştım hatırlarsan.
Ne yapalım o zaman? Bir şey alamadığıma göre bari kapanma noktasına gidelim. Süren bitmiş zaten.
Kızlar toplanma noktasında seni bekliyor Zaten.
Hadi ben gidiyorum. Bye bye.
Bu arada Melike de çizmelerine karar verememiş. Sana kötü bir haberim var Melike.
Süren bitti değil mi?
Maalesef süren bitti.
Hayır, hayır. Daha 3 dakikan falan olması lazım.
Gerçekten süren bitti Melike.
Gerçekten anlamıyor muyum?
Başka eksiğin var mı?
Ayakkabım ve takım yok şu an.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Toplanma alanına.
İyi misin Melike? Üzgünüm, kurallar gereği böyle olması gerekiyor.
Değilim yani, nasıl iyi olayım Allah aşkına? Daha cuma günü kolye almışım. Bugün şu yaptığım olaya bak. Çok saçma yani. Sinirlerim bozuldu ya.
Hadi kızların yanına gidelim. Alışverişini tamamladın mı Hülya?
Alışverişim sona erdi dış ses. Ama atölyede işlerim var. Yok sonra niye söylemedin etmedin deme. Kemer yapacağım kendime aldığım bağcıklardan ve de o kemerden arttırdığım küçük bir taşla da çantama yapıştıracağım. Bir de belimi kendi el dikişimle birazcık daraltabilirim. Bu kadar atölyede işim.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim artık.
Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti alışverişiniz?
Harika.
Güzel.
Melike hala çok üzgün görünüyorsun.
Ayakkabımı yetiştiremedim bugün dış ses.
Şaka yapıyorsun.
Aksesuarın da eksik sanırım.
Takım da yok ama kendim yapacağım.
Başka eksiği olan var mı peki?
Benim de eksiğim var.
Oh.
Ayakkabımı, çantamı ve kemerimi yetiştiremedim. Bir de takımı yetiştiremedim. Sadece elbisem var.
Senin gibi deneyimli bir yarışmacı nasıl böyle bir hata yapabilir?
Yani aklım Melike'nin hak etmeden aldığı kolyeye takılı kaldı galiba. Bu yüzden zamanımı iyi değerlendiremedim.
İyi, böyle takıla takıla
Bütün gün onu düşündüm.
Ay inanmıyorum
eğlenirsin artık sen.
Esra keşke
ya.
Galiba
kendini de unutsaydın.
Böyle takıla takıla.
susar mısın?
Ne güzel olurdu.
Galiba sadece benim aklım takılı kalmamış. Melike'nin de anladığım kadarıyla nasıl ben bu hafta kolyeyi aldım diye onun da aklı takılı kalmış.
Ya o kadar komik duruma
O da eksik.
Yani sadece elbisen var ve o kadar.
düşüyorsun ki jürinin o kadar yorumuna rağmen hala bu cümleleri söyleyip o kadar komik duruma düşüyorsun ki bence kendini daha fazla rezil etme, kapa çeneni.
Tamam, ben de böyle biriyim.